Sevgili kardeşlerim, bugün dünyanın dört bir yanında milyonlarca insan aynı müjdeyi duyuruyor. Mesih doğdu, ışık dünyaya geldi. Noel yalnızca bir tarih, Noel yalnızca bir kültür, geleneği veya bir kutlama değildir. Noel bir gerçektir. Tanrı'nın insanlığa eğildiği, göklerin yeryüzüne dokunduğu, sonsuzluğun insana sunulduğu gündür Noel. Ve bunun için doğuşun getirdiği umut, doğuşun getirdiği barış, doğuşun getirdiği sevinç ve sevgi yüreklerinizi fazlasıyla doldursun. Amin. Hepinizin Noel bayramı, yani doğuş bayramınız kutlu olsun. Bugün Noel'in ruhsal anlamına, yani kutsal kitabın başından sonuna kadar ışık konusunu alarak bize hangi anlamlar sunduğuna bakacağız beraber sevgili kardeşlerim. Dediğim gibi Noel konumuz Noel, ışığın dünyaya doğuşu. Neden? Neden gerekti? Neden bir ışığın doğması gerekti? Rab İsa Mesih'e kadar birçok peygamberlikler gelmişlerdi ve peygamberliklerde bulunmuşlardı. Tanrı peygamberlere vaat ettiği, Tanrı peygamberler vasıtasıyla ilettiği bazı mesajlar vardı. Onlara da bakacağız beraber. Ama neden bir ışığın doğması gerekiyordu? Başta aslında biliyoruz ve okuyanlar bilir. Tanrı ilk yarattığı şey zaten ışık değil miydi? Tanrı'nın sözüne göre diyor ki, Tanrı ışık olsun diye buyurdu ve ışık oldu. Zaten ışık her şeyin başlangıcıydı. Yani Tanrı'nın ilk yarattığı şey ışıktı sevgili kardeşlerim. Yani dünyanın her yerinde karanlık vardı ve Tanrı buyurdu ve dünya ilk kez ışıkla aydınlanmış oldu. Ama insan günaha düşünce başka bir karanlık çıktı ortaya. Tanrı ışığı yarattı. Evet doğru, dünya aydınlandı. Ondan sonra her şey yarattıktan sonra insanı yarattı. Ama ne yazık ki insan Tanrı'da durmayarak günaha düştü. Ve insan günaha düştüğü zaman ne yazık ki o karanlık yüreklere girdi.
Ve bunun için yürekleri aydınlatması gereken bize bir ışık lazımdı. Başta Tanrı dünyanın karanlığını aydınlatmak için bir güneş sistemine ihtiyaç duydu ve güneşi yarattı ve böylece de bütün dünya aydınlanmış oldu. Ve bunun için de ne yazık ki günah vasıtasıyla ruhsal karanlık girdi dünyaya. İnsan Tanrı'dan koptuğu anda gözleri perdelenen bir dünyaya, karanlık bir dünyaya adım attı. Ve o günden itibaren insanlığın en büyük ihtiyacı aynı şey oldu, ışık oldu. İnsanlığın en büyük ihtiyacı yürekleri aydınlatan bir ışık gereksimi oldu. Ve bunun için de ışık dendiği zaman Tanrı'nın ışığından bahsediyorum burada. Gerçek ışıktan, yürekleri aydınlatan gerçek bir ışık bahsediyorum. Ve bu ışığın ne olduğunu ayetler geldikçe göreceksiniz. Tanrı'nın amacını, Tanrı'nın planını ve Tanrı'nın insanın hayatına koymak ve aydınlatmak istediği o düşüncelerini daha yakından göreceksiniz sevgili kardeşlerim. İkinci noktamız Tanrı ışık vaat etti peygamberler vasıtasıyla. Tanrı peygamberler aracılığıyla bir gün karanlığı tamamen yok edecek bir ışığın doğacağını söyledi. Tanrı vaat etti. Tanrı daha Rab İsa Mesih doğmadan aşağı yukarı 700 yıl önce bir ışığın doğacağını ve karanlığı yeneceği ve o ışık vasıtasıyla yürekleri aydınlatacağının müjdesini verdi. Çünkü insanlar dediğim gibi günaha düşerek ne yazık ki Tanrı'dan ayrıldılar ve yürekleri ne yazık ki karanlık içine büründü. Ve Tanrı bunun için peygamber aracıyla, Yeşaya peygamber aracılığıyla 9:2'de şöyle diyor. Karanlıkta yürüyen halk, bu halka siz de dahilsiniz. Ben de dahilim. Eğer bu ışık gelmeseydi, anlatacağım, göstereceğim bu ışık görmeseydi biz hala karanlıkta olacaktık. Ne yaparsak yapalım, istediğimiz kadar iyi insanlar olalım, istediğimiz kadar sevap işleyelim, istediğimiz kadar iyilik yapalım, istediğimiz kadar yardım edelim. Eğer Tanrı'nın ışığı bize göndereceği ışık olmasaydı bizim yüreklerimiz karanlık içerisinde kalacaktı. Tanrı bir ışık göndermeye karar verdi. Bu yürekleri aydınlatması gereken bir ışık ki bizi aydınlatsın. Ve Yeşaya şöyle diyor: karanlıkta yürüyen Esat, karanlıkta yürüyen sen, karanlıkta yürüyen dünya. Büyük büyük bir ışık görecek diyor Yeşaya. Büyük bir ışık. Şöyle böyle değil. Bütün dünyayı aydınlatacak, bütün yürekleri aydınlatacak. 8,5 milyar insanın yüreklerini aydınlatabilecek güçlü bir ışıktan bahsediyor burada. Ve bunun için de aynı Yeşaya 61:2'de şöyle diyor. Kalk parla, ışık yakın geliyor.
Kalk parla, ışığın geliyor diyor. Kardeşlerim, eğer Tanrı vaat ederse Tanrı yerine getirir. Eğer Tanrı bir şey söylerse o yerine gelir. Eğer Tanrı ışık göndereceğim diyorsa Tanrı ışığı gönderir. Eğer Tanrı yüreklerinizi aydınlatacağım, günahın ne olduğunu size göstererek sizi günahtan özgür edeceğim diyorsa Rab bunu yapar. Ve Tanrı söyledi. Bir gün karanlık çökecek, bitecek. Çünkü Yahuda'dan bir ışık parlayacak. Davud'un soyundan gelen bir kral karanlığı sona erdirecek. Kimden bahsediyor burada? Rab İsa Mesih'ten bahsediyor. Ve bunun için Tanrı kendi sözüne sadıktır. Ve o söz Beytlehem'de beden buldu. O söz Beytlehem'de, sevgili kardeşlerim. Bunun için ışık dünyaya doğdu. Melekler çobanlara müjde verdi. Çobanlar dışarıda koyunlarını otlatırken melekler çobanlara geldi. Ve onlara şu müjdeyi verdi. Tabii ki çobanlar melekleri gördükleri zaman onların getirdiği şeyler vasıtasıyla yüreklerinde bir korku oluştu. Ama melekler ona şunları söyledi çobanlara. Korkmayın. Size büyük bir sevinç getirecek bir haber müjdeliyoruz. Bakın, bazen iyi bir şey duyduğumuz zaman, iyi bir haber aldığımız zaman bunu iletmek isteriz, müjdelemek isteriz. Melekler Tanrı tarafından bir misyon aldılar. Dediler ki gidin çobanlara şu haberi verin, kurtarıcı doğacak. Rab İsa Mesih doğacak. Ve bunun için Luka 2:10-11'de diyor ki bugün Davud'un kentinde sizin için bir kurtarıcı doğdu. Onun adı da Rab İsa Mesih'tir. Ve bu kurtarıcı bugün onu arzu eden, onu isteyen, ona iman eden herkesin yüreğinde doğmaya hazır bir Rab'dir hamdolsun. Size bir şey söyleyeyim mi? İsterse Rab İsa Mesih 1000 kez Betlehem'de doğsun. İsterse 2000 kez Betlehem'de doğsun. Eğer bizim yüreğimizde doğmazsa hiç kimseye bir faydası olmaz. Ne sana bir faydası olur, ne bana bir faydası olur. Kabul edenin yüreğine bir faydası olur. Biz kabul ettiğimiz zaman evet bizim için Beytlehem'de bir kurtarıcı doğdu dediğimiz zaman ve o kurtarıcıyı yüreğimize Rab ve kurtarıcı olarak çağırdığımız zaman o kurtarıcı bizim karanlıktaki olan yüreklerimizi aydınlatır ve kendi müjdesine, kendi egemenliğine bizleri alır sevgili kardeşlerim. Bunun için meleklerin verdiği müjde buydu. Davud'un kentinde size bir kurtarıcı doğdu. Bugün dünyaya verebileceğimiz en değerli müjde, en değerli, en güçlü müjde, dünya şunu söyleriz. Müjde sana ey dünya, çünkü Beytlehem'de bir kurtarıcı doğdu. Onun adı Rab İsa Mesih'tir. Ve bunun için de İsa Mesih'in doğuşuyla beraber gerçek ışık geldi. Yani gerçek ışık doğdu. Yuhanna müjdesinde şöyle diyor. Yuhanna 1:9'da dünyaya gelen ve her insanı aydınlatan gerçek ışık vardı. Ve bu ışık güneşin ışığı değildi. Musa'nın ya da diğer peygamberlerin ışığı da değildi. İnsan bilgilerinin ışığı da değildi. Çünkü Yuhanna şöyle devam ediyor. 1:5'te ışık karanlıkta parlar ve karanlık onu alt edemedi. Işık karanlıkta parlar ve karanlık kimdir biliyor musunuz? Buradaki bahsedilen karanlık kimdir biliyor musunuz? Sizin bildiğiniz ışıkları kapattığımız zaman karanlık olan bir karanlıktan bahsetmiyor burada. Karanlıktan, iblisten, şeytandan bahsediyor burada. Işık karanlıkta parlar. Rabbi İsa Mesih ışığı parladığı zaman şeytan kaçacak yer aradı. Kaçacak yer aradı ve bunun için onu alt etmeye çalıştı ama Yuhanna diyor ki karanlık onu alt edemedi. Çünkü Rabbi İsa Mesih'in çarmıha ölüm vasıtasıyla karanlık yenildi, ölüm yenildi, şeytan yenildi sevgili kardeşlerim. Ve neden doğdu? Neden? Belki birçoklarımız ya da birçok insan size şu soruyu soruyor. Neden Rabbi İsa Mesih gibi kutsal, kusursuz, günahtan arı, tertemiz bir insan neden bu dünyaya doğsun? Neden? Çünkü okuduk, anladık ve öğrendik ki karanlıkta olan herkesi kurtarmak için doğmaya razı oldu. Luka 1, 78 ve 79'da şöyle okuyoruz. Yücelerden doğan güneş bize doğacak.
Amen.
Karanlıkta ve ölüm gölgesinde yaşayanlara ışık saçmak için doğacak diyor. Demek Rabbin doğuşunun amacı biz karanlıkta yürüyenlere ışık olmak için. Yani yüreklerimizi aydınlatmak ve bizi günahtan özgür kılmak için bu dünyaya doğmaya razı oldu. Bizimle olmak için. Ve Matta 1:23'te bugün de denildiği gibi adı İmmanuel ya da Emanuel olacak. Bu da Tanrı bizimle olmaya razı oldu demek.
Amen.
Ve neden doğdu? Çünkü bize yaşam vermek istedi. Yaşam ondaydı diyor Yuhanna 1:4'te ve yaşam insanların ışığıydı. Biz İsa'sız körüz. İsa'sız kaybolmuşuz. İsa'sız karanlıktayız. Ama eğer İsa'ya iman edersek o bizim ışığımız olur ve o bizim hayatımızı aydınlatır sevgili kardeşlerim. Ve bunun için İsa dünyanın ışığıdır. Öyle açıklıyor kendini. 8:12 Yuhanna'da ben dünyanın ışığıyım, beni izleyen karanlıkta yürümez.
Işık ne yapar? Rab İsa Mesih bizzat o kutsal mübarek ağzından diyor ki ben dünyanın ışığıyım. Güneş yok muydu? Yıldızlar, ay yok muydu? Tabii ki vardı. Onlar dünyayı normal aydınlatıyorlardı ama Rab İsa Mesih'in ışığı bizim yüreklerimizi aydınlatıyor. Bizim ruhsal hayatımızı aydınlatıyor. Ve bunun için diyor ki o ışık benim. Eğer gerçekten sizler aydınlanmak istiyorsanız ve benim ışığımda yürümek istiyorsanız başka yerde aramayın. Çünkü başka yerde yok. Çünkü dünyanın ışığı benim diyor Rab. Ve bunun için sevgili kardeşlerim, ışık bize yol gösteriyor. Rab İsa Mesih bize yol gösteriyor çünkü yol kendisidir. İsa karanlığı kovuyor çünkü ışık kendisidir. İsa yüreklerimizi ısıtıyor çünkü yüreklerimizin ışığı odur. Ve İsa yaşam veriyor çünkü yaşamın ışığı odur. Ve İsa gerçeği ortaya çıkartıyor. Yüreklerimizdeki karanlıkla ışığı ayırt ediyor. Ve bunun için İsa diyor ki ben dünyanın ışığıyım. Benim ardımca gelen karanlıkta yürümez. Bunun için doğuş bize ne anlatıyor? Doğuştan hangi mesajı alabiliriz? Doğuş bize neleri sunuyor? Tanrı'nın birinci noktamız Tanrı'nın krallığımızın ortasında sizi unutmadı. Tanrı kendi karanlığınızın ortasında ya da karanlığın ortasında sizi unutmadı. Sizin karanlığınız ne kadar olursa olsun, yürekleriniz ne kadar çok karanlıkta olursa olsun, yolunuzu ne kadar çok şaşırmış olursanız olun. Suçluluk. Kendinizi ne kadar suçlu hissederseniz hissedin. Korku, depresyon, yalnızlık, günah bağımlılıkları, yönsüzlük, ne varsa hayatınızda, hayatımızda hiçbiri Tanrı'nın ışığı için fazla koyu değildir. Hiçbiri Tanrı'nın ışığı yanında etkili değildir. Bunun için bu saydıklarımdan hangisini yaşıyoruz? Suçluluk, korku, yalnızlık, günah bağımlılıkları, yönsüzlük, ne varsa hayatımızda hepsini Rabbin ışığına yaklaştırabiliriz. Hepsini Rabbin ışığına yaklaştırabiliriz ve Rabbin ışığı bütün bunları aydınlatacak ve bunu hayatımızdan çıkartacak güce sahiptir sevgili kardeşlerim. İkincisi, insan ne kadar çok karanlık olursa olsun ışık her zaman daha güçlüdür. Bunu unutmayın. Karanlık ışığın yokluğu olabilir. Şimdi burayı kapatırsak burası karanlık olabilir ve ışığın yokluğu olabilir. Ama unutmayın, ışığın alternatifi yoktur. Şimdi burası ışıkken burayı karanlık yapamazsınız. Ve bunun için de bir mum bütün bir odayı aydınlatabilir. Mesih'in ışığı bir mum değil, göklerden gelen güneştir sevgili kardeşlerim. Ve bunun için aydınlatabilir. Yeter ki biz her konumda ve her durumda ona yaklaşalım ve onu hayatımızda Rabbimiz ve kurtarıcımız olarak çağıralım. Ve üçüncüsü, Bu ışığı kabul etmek kişisel bir karardır. Bunu bilmemiz lazım. Çünkü Rabbin sözü diyor ki Yuhanna 1:12'de onun ismine iman edenlere Tanrı'nın çocukları olma yetkisi vermiştir. Onun ismine iman edenlere Tanrı'nın çocukları olma yetkisi vermiştir. Hiç kimse isteğiniz dışında imanlı olmanız için sizi zorlamaz. Hiç kimse sizi zorla imanlı yapmaz. Zaten onun bir önemi olmaz. Sadece Rab size yön gösterir ve der ki eğer beni kabul ederseniz Tanrı'nın çocukları olursunuz. Ama herkes bu davete sahiptir. Herkes bu davete sahiptir ve isteyen herkes bu davetten faydalanabilir sevgili kardeşlerim. Ve bunun için de şöyle diyor. Tanrı İsa Mesih'in yüzünde parlayan kendi yüceliğinin ışığını yüreklerimize verdi diyor. Nereye, nasıl vermiş? Yüreklerimize vermiş. Yüreklerimiz aydınlansın diye onu yüreklerimize vermiş. Bu bir doğuş mucizesidir. Bu bir Noel mucizesidir. Beytlehem'de başlayan ışık bugün senin yüreğine kadar ulaştı. Beytlehem'de doğan ışık bugün senin yüreğinde diyor. Bu senin o ışığı çağırıp çağırmamana bağlı. Bu senin o ışık için yaşayıp yaşamak istememene bağlı. Sen ne kadar arzu edersen, sen ne kadar çok istersen, sen ne kadar çok çağırırsan o ışık gelecek ve senin yüreğini, senin hayatını aydınlatacaktır. Şeytanın bütün amacı bu ışığı senin hayatında söndürmektir, bunu unutma. Şeytanın bütün amacı bu ışığı senin hayatından çıkartmaktır, bunu unutma. Ama Rabbin ışığını söndürmeye gücü yetmez eğer sen fırsat vermezsen. Ama bugün de aslında Rabbin sözü bize aynı şeyi söylüyor. Tanrı İsa Mesih'in yüzünde parlayan kendi yüceliğini diyor. Yüceliğinin ışığını yüreklerimize verdi. Vermek istiyor demiyor. Durumunuza göre müdahale edecek demiyor. Vermiştir diyor. Yani bu ışık yüreklerimizde yaşıyor. Yüreklerimizi, hayatımızı parlatıyor ve yol gösteriyor. Ve bunun için de sevgili kardeşlerim, Noel bir hatırlatma değil, bir yaşamdır. Noel Tanrı'nın bize söylediği bir gerçektir. Karanlık bitti, ışığım her yeri aydınlatıyor. Karanlık hüküm süremez. Onun öyle bir gücü, öyle bir yetkisi yok artık. Ve bunun için de karanlık bitti, Rabbin ışığı yüreklerde parlıyor sevgili kardeşler. Ve bu ışık asla bitmez. Bu ışık asla bitmez, sönmez. Bunun için bir fatura yatırmanıza da gerek yok.
Çünkü Rabbin ışığı her zaman yüreklerimizi aydınlatmak için bizimle beraber olacaktır. Tanrı'nın vaadidir bu. Ve hiç bitmez ve aynı zamanda hiç sönmez. Yani bunu söndürmek bir şeyin gücü yetmez. Ve bizler de eğer böyle iman edersek ve bu ışığı yüreğimize böyle çağırır, onun için yaşarsak buna iman edelim ki bu ışık asla bizim hayatımızda sönmeyecektir. Ve iman edelim ve bilelim ki bu ışık asla tükenmez. Asla tükenmez. Yani ne kadar içinde yaşarsak yaşayalım bunu bitiremeyiz. Tüketemeyiz bu ışığı. Çünkü sonsuzdur bu ışık sevgili kardeşlerim. Ve aynı zamanda bu ışık karanlık tarafından yenilemez. Karanlık bu ışığı yenmeye gücü yetmez. Hiçbir karanlık bu ışığa gücü yetmez sevgili kardeşlerim. Ve bunun için bilmemiz lazım ki Rab İsa Mesih'in ışığı bitmez, sönmez, tükenmez ve hiçbir karanlık tarafından asla yenilemez. Yani yenilmez sevgili kardeşlerim. Ve bunun için Paulus şöyle diyor: sözle anlatılmayan armağan için Tanrı'ya şükürler olsun. Anlatamayız, anlatamayız. Yani günlerce konuşsak da kapasitemiz yetmez bunları anlatmaya. Gerçekten sözle anlatılmayan armağan için Tanrı'ya övgüler olsun diyor. Çünkü bu armağan Tanrı'nın oğlu Rabbi İsa Mesih'tir. Bunu sözle anlatmaya dil yeter mi? Kimin dili yeter bunu sözle anlatmaya? Bu armağan asla bozulmaz. Asla bozulmaz. Ne olursa olsun hiçbir şey bu armağanı bozamaz. Bu armağan sonsuz yaşam getirir sevgili kardeşlerim. Rab İsa Mesih'in ışığı hayatlarımıza sonsuz yaşam getirir. Ve bu armağan karanlığı yener. Ne olursa olsun, hayatımız hangi yönde olursa olsun bu ışık bize yön verir. Bu ışık bize yol gösterir. Ve bunun için bu armağanı asla, bu ışığı hiçbir yenemez sevgili kardeşlerim. Ve bu armağan kimdir? Bu armağan Rab İsa Mesih'tir sevgili kardeşlerim. Dünyaya gelen, dünyayı ve yüreklerimizi aydınlatan gerçek ve hiç ışık olan Rab İsa Mesih'in kendisidir sevgili kardeşlerim. Ve bugün biz bu ışığın doğuşunu kutluyoruz. Ve diyoruz, dedik, ilahilerde de söyledik, iyi ki doğdun İsa, hoş geldin aramızda dedik. Neyi kutladık? Rabbimiz İsa Mesih'in doğuşunu kutladık. Ve bugün de eğer gerçekten aramızda bulunan ve hala bu ışığı yüreğine çağırmamış olanlar varsa bilsinler ki hala yürekleri karanlıktadır. Ne kadar çok iyi olurlarsa olsunlar, ne kadar çok mükemmel olurlarsa olsunlar, eğer Rabbin ışığı yoksa yüreklerimizde karanlıktayız. Ama bugün bir fırsat ve bir davet var sevgili kardeşlerim. Rabbe gelmeye ve karanlıktaki olan yüreklerimizi aydınlatmaya fırsatımız vardır. Ve bunun için eğer bugün hangi koşulda, hangi olursak olalım, bu Rab'be gelirsek Rab yüreklerimizi o doğan ışık vasıtasıyla aydınlatacaktır. Bunun için Mesih'in doğuşu kiliseme ve bütün dünyaya kutlu olsun. Rab sizleri bereketlesin.